Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir tunus tığ işi bandana modelini çalışacağım. Gayet hoş ve şık duran bir model. Burada çok güzel püf noktaları var arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Eğer sizler de hazırsanız bakın ben böyle güzel koyu yeşil bir ipimle, orta kalınlıkta olan bir ipimle, bakın şöyle bir ipim vardı arkadaşlar. Bu ipimle şöyle güzel bir modelimi başladım. Gördüğünüz gibi şöyle gayet şık duran bir örgü. İlmek kenarları, bakın kenarları gayet güzel ve temiz duruyor. Size vereceğim bu püf noktasıyla kenar ilmeklerinizi nasıl öreceğinizi göstereceğim ve ilmeğinizi nasıl alacağınızı tığla göstereceğim. Eğer sizler de hazırsanız arkadaşlar, ben hemen şöyle sarı bir ipim var. Yine aynı markadan. Markasını şu anda size veremeyeceğim arkadaşlar. Kağıtlarını atmışım. Sarıyla başlayacağım. Hemen size göstermek istiyorum. Eğer sizler de hazırsanız arkadaşlar, alın ipinizi, tığınızı, başlayalım modelimizi örmeye. Şöyle birkaç tane zincir çekeceğim size göstermek için. Şöyle 7 tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen ilk zincirin içine girerek ilmeklerimi çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın. Normalde tunus tığ işi örerken, şimdi size göstereceğim hemen. Videomun sonuna kadar izlerseniz vereceğim püf noktalarına dikkat edin arkadaşlar. Evet bakın 3, 6 ve 8 tane ilmeğimi çıkardım. Şöyle birer tane birer tane çıkıyoruz. Normalde tunus işini örerken tığ işini buradan ilk dönerken, şöyle ilk dönerken hemen 2 tane bir alıyorsunuz. Fakat bu modelde öyle değil arkadaşlar. Bu modeli örerken ilk ilmeğimizi tek alıyoruz. İkinciyi tek, yani üçüncüyü tek, bütün ilmeklerimizi şöyle önce bir tek alıyoruz. Sonra doğru gidince bakın şu anda 3 tane ilmeğim var. Normalde tek tek alınıyor. Fakat bu modeli örerken şu iki ilmeği de beraber alarak 3 ilmeği bir kapatmış oluyoruz.
Şimdi hemen bakın şu ilk ilmeğimin şunun hemen içine gireceğim. Bakın arka yüzünden arkadaşlar. Arkayı göstereyim. Hemen şuradan şöyle ilk ilmeğimin içine girerek şöyle bir tane ilmek çıkardım. Ondan sonra ikincinin içine giriyoruz arkadaşlar. Sırayla aynı yöntemle bütün ilmeklerimizi şöyle ilmeklerimizin içine girerek bakın şöyle içine giriyoruz. Burada bir tane zincirimiz var. Şunun ortasına batıyoruz. Bir tane ilmek çıkarıyoruz ve kenar ilmeklerini alırken şu iki ilmeği almaya dikkat edin arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tane ilmeğim var yine. Tek tek alıyorum. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son kalan iki ilmeğimle beraber şu 3 ilmeği bir örüyorum. Şimdi batacağımız yer hemen şu ilk ilmeğimizin içine. 1, sıradakine girdik. 2, 3, bakın arkadaşlar, 4, 5, 6, yani 5 değil. Kenar ilmeğimizle beraber 6, 7 ve şu kenar ilmeği alırken ikisini bir almaya dikkat edin. Kenar ilmeklerimizin düz durması için tek tek alıyoruz. Bakın tek tek hepsini tek örüyoruz ve son kalan iki ilmeğimi tığımın üstündeki tığla ilmekle beraber üçünü bir alıyorum. Bakın kenar ilmeklerimiz ne kadar muntazam duruyor arkadaşlar. Burada yine yapacağımız işlemi yine göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Hemen şu birinci ilmeğimin şu ortasına batıyorum. Bakın şurada bir yuva var. Şu yuvanın içine giriyorum. Bakın arkadan da göstereyim. Şöyle hemen birinci yuvaya giriyoruz. Bir tane ilmek çıkarıyoruz oradan arkadaşlar.
Şöyle. İkincinin içine de giriyoruz. Bakın sırayla sıradaki ilmeklerimizin şu ara kısmına bakın. Şu ara kısmına şuraya batıyoruz. Ve son ilmeklerimizi de çift zincirin içine girerek yine bakın ilmeğin içine giriyorum. Ve geri saymaya başlıyoruz. 1 1 1 1 tek tek alıyoruz. Ve son kalan 3 ilmeği bir alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar örmüş olduğunuz çantalarınıza veya kendi normal çantalarınıza böyle uygun kemerler yapabilirsiniz. Çanta kemeri. Daha çok ilmek sayısı atarak bandana yapabilirsiniz. Gayet şık duruyor. İki sıra daha öreyim arkadaşlar. Bir iki sıra daha göstereyim. Bakın şöyle biraz daha kameramı yaklaştırıp göstermek istiyorum. Bakın. Şurada hemen ilk ilmeğimizin hemen şuradan içine giriyoruz. Bakın şöyle. Bakın orada bir tane ilmek oluşturduk. Bakın normal tığ örgüsü gibi, şiş örgüsü gibi bir örgü çıkıyor arkadaşlar böyle ördüğünüz zaman. Ama burada önemli olan arkadaşlar kenar ilmeklerinizin düzgün durması için size vermiş olduğum püf noktası şu sonundaki iki zincire batarak normalde burada iki ilmeği bir örüyoruz. Fakat bu örgüde öyle yapmıyorsunuz arkadaşlar. Önce bir ilmeği alıyorsunuz. Yani tek tek başlıyorsunuz ilmekleri kapatmaya. 1 1 1 1 ve geri kalan 3 ilmeği bir kapatıyorsunuz. Burada hem örmüş olduğunuz örgünüz kayma yapmıyor, hem örgünüz kenar ilmekleri daha düzgün duruyor. Herhangi bir eksilme, artma olmuyor arkadaşlar. Modeliniz olduğu gibi bakın normal şiş örgüsü gibi bir örgü. Bir sıra daha örmek istiyorum arkadaşlar. Bakın hemen şu ilk İlmeğin ortasına şöyle girdim. Bir tane çıkardım. İkincisinin içine giriyorum. Bir dahakine bu şekilde devam ediyoruz. Ve son iki ilmeğimi de şöyle ikisinin içine batarak, bakın şişle ördüğümüz ilmekler gibi önce bir tane alıyoruz. Yine bir tek tek, bunu da tek, bunu da tek ve kenar ilmeğimize gelmeden iki ilmeğimiz kaldığı zaman şu üç ilmeğimizi bir alarak işlemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle size bunu göstermek istedim. Çok güzel çanta kemerleri, çok güzel örgülerinize, kazaklarınıza, hırkalarınıza kemer örebilirsiniz. Gayet şık ve hoş duran bir çalışma. Şöyle gördüğünüz gibi burası modelimin ön yüzü. Şurası da arka yüzü. Arka yüzü de bir o kadar güzel duruyor. Arkadaşlar ben şöyle bu renkle koyu yeşil bir ipimle bu kadar ördüm. Ben bunu bandana öreceğim arkadaşlar. Şunun üstünden de şöyle bir sıra size göstermek istiyorum. Bakın kenar ilmeğim ve hemen şu birinci şunun içine batıyorum arkadaşlar. Bakın. Ondan sonra hemen yanındakinin, sonra bir yanındakinin, yani bu düz yüzden giderken yapacağınız işlem bu. Kenar ilmeklerine çok dikkat etmeniz gerekiyor tunus işinde. Bakın bu örgümüz makine örgüsü gibi duruyor, hazır gibi duruyor arkadaşlar. Gayet hoş ve şık duran bir tığ örgüsü. Şimdi kenar ilmeklerimizi bakın iki ilmeği birden almam lazım. Şöyle ikisinin içine gireceğim. Evet. Son ilmeğimizle beraber hepsini tek tek alarak sonuna doğru gidiyoruz. Başa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın hep tek tek alıyorum.
Bu şekilde. Arkadaşlar detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak için de eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Zil işaretini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı izleme şansını bulursunuz. Evet ve bakın 3 tane ilmeğim var. Şu üçünü bir kapatıyorum. Yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi gayet hoş ve şık duran bir örgü modeli. Gördüğünüz gibi makine örgüsü gibi duruyor. Bu şekilde. Ve burası da örgümün arka yüzü arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz, örmek istiyorsanız örebilirsiniz arkadaşlar. Örmenizi tavsiye ederim. Çok kolay, çok rahat, çok çabuk ilerleyen bir model. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.